Evet, köpekleri besliyoruz. Babam. Güzel kızım. Dilsiz. Hani kızım. Hep yumurta, onar tane yumurta. Özel profesyonel mama. Sıra geldi Linda'ya. Proteinleri bunların çok yüksek. Yumurtaları günde 10 tane. Hepsini öyle. İyice güçlensinler. Sabah 5 yediler. Şimdi de beşer tane. Günde 10 yumurta. Ha kızıma benim. Vay benim kızıma. Gel bakalım. Linda hayatta yemek ayrımı yapmaz. Aferin benim kızıma. Aferin.